Hoş geldin. Kalbini yumuşatacak, öfkeni azaltacak, sakinleşmeni sağlayıp seni pamuk gibi yapacak çok basit ama inanılmaz etkili bir çalışmayla geldim. En basit olan her zaman en etkilisidir. Bu çalışmayı seanslarım sırasında ihtiyacı olduğunu düşündüğüm kişilere yapmasını öneriyorum. Affetmek için mektup çalışması yapacağız. Bu benim bu zamana kadar kullandığım affetme üzerine tek yaptığım şey diyebilirim. Birisiyle tartıştığımız zaman, bize karşı hata yaptığında ya da bizi kıracak bir eylemde bulunduğu zaman, eğer yeterince ona kırıldığımızı anlatamadıysak, kendimizi ifade edemediysek, bedenimiz bizim adımıza konuşmaya başlar. Grip, nezle, öksürük, baş ağrıları ve çeşitli hastalıklarımız ortaya çıkar. Bazen aslında olayın üstüne gelmişizdir ve tepkisi aslında bize değildir. O anın rahmetiyle bunu fark edemeyiz. Yapmamız gereken bunu yazarak tamamıyla özgürleşmek. Gözlerimi kapatıp duyguma puan vereceğim. Sol elimi kalbime koyuyorum ve soruyorum. Şu kişiye kızgınım, kırgınım diye düşündüğüm duygum şu an sıfır ile on arasında kaç puansın? Burada içimizden bir rakam söylemek gelecek ya da gözümüzün önüne o belirecek. Bir kağıt ve bir kalem alıyorum. Bu bir defter olabilir, ajanda olabilir. Her ne istiyorsak. Ben kalemin rengine, defterin biçimine karışmıyorum ve bunu kişiye bırakıyorum. Şunlar olmalıdır zorunluluğunu taşımıyorum. Çünkü ben sadece niyetin gücüne ve o kişinin içinde bulunduğu çabaya inanıyorum. Yazmaya başladığımızda yalnız olacağımız bir zaman dilimi seçelim. Ya evde kimse yokken ya da herkes yatmışken bunu kolaylıkla yapabilirim. İstersek mum yakıp ateşi, tütsü yakıp kokuyu, içme suyu koyarak su elementini, toprak için evdeki bir bitkiyi yanıma alabilirim. Hafif sözsüz bir müzik açabilirim. Bunlar kişinin isteğine bağlı olup asla gerekli değil. Tamamıyla sana kalmış. Sadece bir kişiyi hedef alıp ona yazacağım. Ama aslında bunu ona vermeyeceğim. Yazımda çok özgürüm. Nasıl olsa kimse okumuyor. Şu tarihte şunu yapmıştın. Beni ezdirdin. Burada gönlümü kırdın. Önemsiz bir şeymiş gibi davrandın. Şöylesin, böylesin, yalancısın. Sana güvenmiştim. Sana yıllarımı verdim. İçimden her ne geçiyorsa hepsini yazıyorum. Hiçbir şey atlamıyorum. Tek tek bütün olanları geçmişten başlayıp bu zamana kadar yazıyorum. En sonunda bitiriyorum ve altına şunu yazıyorum. Seni affediyorum. Seninle olan bütün olumsuz bağlarımı şimdi kesiyorum ve özgürleşiyorum.
Sonra imzamı atıyorum. Sayfaların hepsini musluğa açıp suya tutuyorum. Yazıların aktığını görüyorum. İyice buruşturuyorum, sıkıyorum ve çöpe atıyorum. O gece çöpün evden çıktığından emin oluyorum. Sonra gözlerimi kapatıp yine duygumu puanlıyorum. Şu kişiye kızgınım, kırgınım diye düşündüğüm duygum şu an kaç puansın? Diyelim ki dokuzla başlamıştınız ve üçe düştü. Yani sıfır olmadı. Üç gün sonra yine aynı şekilde mektubumu yazıyorum. Ta ki sıfır hissedip artık yazmak istemiyorum diyene kadar. Ne kadar rahatlayacağınızı, sakinleşeceğinizi ve öfkenizin azalacağını göreceksiniz. Unutmayın ki mektubu sadece bir kişiye yazabilirim. Kızdığım başka insanlar varsa onlara da ekleyebilirim. Onlar için tekrar yazabilirim. Bunu hayatına katman dileğiyle.